Aziz dava arkadaşlarım, şimdi gelelim buradan vereceğimiz temel mesajlara. Her şeyden önce şunu bilmek ve göstermek zorundayız ki, herkesin de görmesi gerekir ki AK Parti bu seçimin galibidir ve birincisidir. Bundan şek ve şüphe yoktur. Kimse kaybettiği seçimden zafer çıkarmaya kalkmamalıdır. Herkes kendi muhasebesini yapmalıdır. Bakınız, AK Parti 76 ilde milletvekili çıkardı. 56 ilde birinci oldu. 6 bölgede birinci olan parti AK Parti'dir. Ben özellikle diğer parti temsilcilerinin de ne diyeceklerini merakla takip ederek buraya çıktım. Şimdiden zafer ilan eden ana muhalefet partisi 37 ilde milletvekili çıkaramıyor. Üçüncü parti 32 ilde çıkaramıyor. Büyük zafer kazandığı iddia edilen dördüncü parti 56 ilde milletvekili çıkaramıyor. Şimdi herkesin kendi muhasebesini yapması lazım. Bir kez bu seçimler göstermiştir ki Türkiye'nin omurgası AK Parti'dir. Her bölgede olan, her vilayette olan, her vatandaşla kucaklaşabilen yegane parti AK Parti'dir.